Arkadaşlar herkese merhaba. Çağ Aşan Eczacılar TV'ye hoş geldiniz. Ben Eczacı Şahin Altıntaş. Videomuza klasik bir giriş yaptık. Yine sizden gelen, başlıktan da anlaşıldığı üzere sizden gelen soruların 33. bölümünü yapıyoruz. Bir haftaya düşürebildik. Bir aya anca yapabiliyorduk. Şimdi biraz vaktim vardı. Her hafta yapayım bunu, sorular birikmesin dedim. Çünkü çoğu zaman güncelliği kaçıyor. O zaman da arkadaşlar abi bu videoları biraz daha hızlı yapsak, biraz daha iyi yapsak, erken yapsak olmaz mı diyorlar. Onun için elimden geldiğince videoların süresini ayarlamaya çalışıyorum. Yani video aralarındaki süreyi elimden geldiğince ayarlamaya çalışıyorum. Umarım faydalı olur. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine böyle beklenmedik bir canlı yayın ama bu artık bizim konseptimiz oldu. 20 dakika, 25 dakika sorularımızı hızlıca cevaplıyoruz. Hani video hazırlamaktansa canlı yayında sorularımızı cevaplıyoruz. Ondan sonra görüşürüz deyip hayatımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle kapak görselini de bir ayarlayayım videonun. Yorumları da açalım. Evet, yorumlarımız da hazır. Şöyle kanalımızı da açtık. Böyle, tamam. Umarım herkes iyidir. Bir nöbet sonrasında sizlerle buluştuk. Bu videoyu çekiyorum. Canlı yayını yapıyorum. Hatta bir de İl Sağlık'a gittik geldik arkadaşlar. İl Sağlık'ta bir eğitim vardı. Ona katıldık geldik. Şimdi sizlerle birlikteyiz. Lafı da çok uzatmayayım. Bir yandan da şu canlı yayında açayım. Belki yorumda katılan arkadaşlarımız olur. Canlı olarak izleyen arkadaşlarımız olur. Onların da soruları olursa cevaplamaya çalışırız. Şimdi yorumlarımıza geldik. Şöyle yayın linkimizi de kopyalıyoruz. Arkadaşlar sorularınız varsa canlı yayında da cevaplamaya da çalışırım elimden geldiğince. Yine teşekkürleri hızlıca geçiyorum. Ahmet Yılmaz demiş ki merhaba değerli eczacım. Size önemli bir konuda sorum olacaktı. Zira Sağlık Bakanlığı'nın ve TİÇK'yı aradım ancak ulaşamıyorum. Telefon kapanıyor sürekli. İlk defa ve yeniden atama kurasında TİÇK eczacı alımı için EYDS sınavı acaba kabul ediliyor mu? Ahmet, bunu bilmiyorum. Ama EYDS dediğin Engelli YDS mi yoksa YDS bu koronavirüsteki aldığımız online sınavdaki YDS mi onu bilmiyorum ama onu bir söylersen araştırabiliriz. TÇK'daki meslektaşlarımıza sorabiliriz. Bu arada kanaldaki yenilikleri ve çok çalışmayı da görüyorsunuzdur arkadaşlar. Beğenirseniz, yorum yaparsanız, paylaşırsanız çok mutlu olurum. Arada böyle bir reklam yapacağım. Teşekkürlere, videonun teşekkürlerini gördüğümüzü ve okuduğumuzu belirtmek için videonun yorumların altına videonun linkini bırakıyorum. Bir de evet birçok arkadaşımız şu şeyi yazmış. Ben de çok şaşırdım. Amerika'daki eczanelerde alkol ve sigara satışının olması bana da çok garip geldi. Şimdi Çağrı Demirdelen herhalde arkadaşımızın adı. Bir videomuza demiş ki neden sadece ilk tercihlerdekiler atanıyor da diğerleri atanmıyor demiş. Diğer tercihlerimiz önemli değil demiş eczacı atamalarında. Arkadaşlar şöyle bahsedeyim orada. Şimdi bir daha anlatayım. İnşallah Çağrı bu videoyu izleme fırsatı bulur. Çok da hızlı anlatmam lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle ilk tercih önemli. Çünkü kontenjan 30 ya. Mesela 30 tane kontenjan var bu atamada diyelim. Ya da 300 diyelim. Hadi sayı daha gerçekçi olsun. 300 tane eczacı atayacak ya bakanlık. Şimdi orada şöyle bir durum var. Oraya 6000 kişi başvuruyor ya. Aşağı yukarı artık kurallar arkadaşlar 6000, 7000 hatta 10.000'e doğru yaklaşacak. Şimdi o 300 kontenjana, 300 tane kontenjana 6000 kişi başvuruyor ya. O 6000 kişinin içerisinden o 300 kontenjanı her yeri herkes illaki birinci sıraya yazıyor. Birinci sıraya yazılanlar arasında kura çekildiği için illaki herkes yazmış oluyor. Ha şunu diyeceksin abi, herkes yazmamış olabilir, birisi yazmamış olabilir mi? Olabilir ama binde bir ihtimal. 100 binde bir ihtimal. Ne kadarsa artık çok çok düşük bir ihtimal. Onu anlatmaya çalışıyorum. Öyle olduğu için zaten ilk kura, yani ilk yazanlar arasında bir kura çekilip kontenjan dolduğu için ikinciye, üçüncüye yer kalmıyor hocam. O yüzden umarım anlatabilmişimdir Çağrı. Yani ilk tercihindeki ilk sıralama önemli. Diğerleri çok önemli değil. Yani doktorlarda falan biraz daha önemli. Bizde o kadar önemli değil tercih sırası. Şimdi Ahmet demiş ki EYDS eczacım normal yazılı online hali demiş. Evet ya olur. Ya neden olmasın? Koronavirüste girdin herhalde Ahmet sen sınava. Geçerli olur. Teşekkürlerini, güzel dileklerini ileten tüm arkadaşlarıma ben çok çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince iletmeye çalışıyorum. Böyle yorum olarak size bırakıyorum ama o kadar çok teşekkür geliyor ki yani artık videonun altına yorum olarak canlı yayın linkini bırakmaya çalışsam yoruma yayında süre kalmayacak. Şimdi seneye burada olmak için gece gündüz çalışıyorum ve eminim ki kazanacağım. Kendime not olsun demiş. Firdevs diye bir arkadaşımız. Çok tebrik ediyorum. İnşallah kazanırsın Firdevs.
Aynen, online'da girmiş Ahmet de sınava. Olur olur Ahmet. Yani o kabul olur. Devam edelim. Eczacı atamalarına dair bilgilendirme demiş. Sadece Murat Yanardağ diye bir arkadaşımız sadece eczacılar mı demiş. Yani onu nasıl sadece onu bilmiyorum. Yani videodaki eczacı atamalarına dair bilgilendirme yaptım. Sadece eczacılar mı diye yorum bırakmışsın Murat, ama ne demek istediğini anlamadım. Şimdi Meryem mesaj atmış. Demiş ki YDS demiş sadece koronada yapılmıyor. Sınav merkezine gidiyorsun. YDS, EYDS senede bir iki defa yapılıyor demiş. Demek ki ben sadece koronada yapıldı. O sınav online oluyor aynen. Onu öğrenmiş olduk. Devam edelim, devam edelim. Varsa sizin bu arada sorularınız bakayım bir. Ben teşekkür ederim Ahmet. İnşallah faydalı oluyordur. Soru, görüş, eleştiri ve fikirlerinizi, düşüncelerinizi her zaman bizimle paylaşabilirsiniz. Doğru yaptığımızı, yanlış yaptığımızı bize iletin. Devam ediyorum. Başka soru var mı diye bakıyorum şöyle bir yandan da. Bana gelen bir iki soru var. Onu anlatayım, bir şey söyleyeyim. Ha, hocam Sağlık Bakanlığı resmi sitesinde başvuru açılmış sağlık personeli diye ondan sordum. Ha, yani diğer sağlık personellerinin KPSS ile veyahut yardımcı sağlık personeliyle veya hekim ve diş hekiminin, fizyoterapistin, diyetisyenin o konuda bir bilgi sahibi değilim Murat. Hani ama şöyle bizim eczacı <clears throat> çok özür dilerim. Şimdi eczacı, hekim ve diş hekimi şöyle oluyor arkadaşlar. Bu üç meslek grubu, bu üç stratejik personel kurayla atanıyor. KPSS ile atanmıyor, kurayla atanıyor. Onun için bu atamalar, yani Sağlık Bakanlığı bir atama açıyorsa, diyorsa ki bir kura çekilecek diyorsa bil ki orada eczacı, diş hekimi, hekim vardır. Uzman eczacı, uzman diş hekimi, uzman hekim de dahil olmak üzere. Yani bu üç meslek grubunun lisans mezunları ve uzmanlık mezunları da atanıyordur diye söyleyeyim. Ama diğerleri genellikle KPSS ile atandığı için onlarınki genellikle tercih yapıyorlar. Tercih açıklanıyor. Zeynep, sen kamu eczacısı mısın?
Ahmet Yılmaz demiş ki eczacım sizce 100 TÇK kadrosunun hemen dolma ihtimali var mı? Evet olabilir. Şöyle dolma ihtimali olabilir Ahmet. Murat diş hekimiymiş. Merhaba Murat. Aynen yok sadece eczacılar değil. Her eczacı atama olduğu zaman şey oluyor. Adını size getir. Meryem mesajlar için teşekkür ederim ama kafam dağılıyor. Şöyle bir şey. Her eczacı ataması olduğunda hekim, diş hekimi ve eczacı birlikte atanıyor. Yani bu üç meslek grubu birlikte atandığı için aklınızda bulunsun. Zaten siz de diş hekimisiniz. Atamayı zaten takip ediyorsunuzdur. Beraber atanıyorlar. TÇK kadrosu Ahmet demiş ki dolma ihtimali var mı? Evet var. Hani bazı arkadaşlarımız şöyle düşünüyor. İşte yeni mezun sayısı ne kadar çok olursa olsun TÇK genellikle İngilizce yüksek lisans veya doktora istediği için dolmayabilir abi diye düşünüyorlar. Ama şöyle söyleyeyim, sadece kendinizi düşünmeyin. Mesela adam fakültede çalışıyor ya da kadın diyor ki ya ben doktoramı yaptım teknoda, farmakolojide atıyorum postdoc olarak çalışıyor. TÇK'da bir kadro açılıyor, oraya geçebiliyor ki çoğu zaten öyle alıyor. TÇK'nın hani çoğu öyle geçiyor zaten. Hocalardan çok geçenler oluyor. İşte artık hani akademik para tatmin etmiyor, yaptığı iş tatmin etmiyor vesaire. TÇK'ya geçebiliyor. Dışarıdan normal kamu eczacısı olarak çalışıp da yüksek lisans doktorasını bitiren TÇK'ya geçenler de çok oluyor. Hani o yüzden dolar. Zeynep sen kamuda mı çalışıyorsun veya ocakta atanma ihtimali mi var? Onu merak ettim. Ona göre söyleyeceğim diyormuşum şeyin maaşını. Eczacı maaşını, ocaktaki eczacı maaşını. Devam edelim. Bakalım canlı yayındaki sorulardan sonra yorumlarda ne var? Biraz daha aşağı ineyim. Evet, Çayep Haber'de özellikle önemli haberleri, böyle nokta atışı haberleri biz paylaşıyoruz. Yani YouTube'da da paylaşıyoruz. Çayep Haber'de de paylaşıyoruz. Ben kendi Instagram hesabımda da paylaşıyorum. Oradan da size video haberlerini. Hocam EUS kazanan öğrenciler 2 yıllık eğitim süresinde maaş alıyorum okurken. Evet alıyorlar ama EUS 2 yıllık değil eğitim. EUS'un eğitimi 3 yıllık. Maaş da alıyorlar. Normal araştırma görevlisi maaşı alıyorlar arkadaşlar. EUS yaparken, eczacılıkta uzmanlık yaparken. Devam ediyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Şimdi bir soru daha var. Şuradan onu da cevaplayayım. Hocam kura tarihi belli mi? Sonuçlar ne zaman belli olacak? Teşekkürler. Evet, kura tarihi her şey bakanlık takvimi açıkladı arkadaşlar. Bu sene ikinci atamayla alakalı olarak Sağlık Bakanlığı'nın sayfasından takip edebilirsiniz. Hocam eczane teknikerinin hastanede ne gibi görevleri oluyor? İlaç hazırlama görmüştüm yorumlarda. Daha açıklayıcı bir şekilde anlatır mısınız? Elif, umarım bu videoyu izlersin. Şöyle, teknikerin birinci görevi eczacı ne diyorsa onu yapmak. İkinci görevi evet eczaneye gelen ilaçları raflara dizmek. İlaçları order deniyor hastanedeki reçeteye. Order, normal eczanedeki reçete hastanede order deniyor. O orderları çıkartıp hazırlamak. Eczaneye almaya gelen, hastane eczanesine almaya gelen işte hemşireye, sağlık personeline ilaçları vermek. Eczacılar hastanede atanabiliyor mu? Kaç kişilik alımlar var demiş. Firdevs merhaba. Firdevs herhalde daha yeni başlayacaksın sen anladığım kadarıyla. Evet. O kontenjan değişiyor. Eczacılar hastane eczanesine atanıyor. Bir de kontenjanlar da değişiyor. Mesela geçen yıl işte 850 kişi atandı. Bu yıl yaklaşık 600-650 kişi olacak bu atamayla. Daha bu yıl ikinci atama. %50 memur maaşına artış gelmiş sanırım Ocak ayı için eczacım demiş. Yok, o daha belli değil Ahmet. Ama yani şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bunu memur olduğunuzda anlarsınız veya hani artık iş hayatına geçtiğinizde ve bir aile geçindirdiğinizde maaşlarınız artıyor diye çok sevinmeyin. Kübra teşekkür ederim. Hani o benim maaşım şu kadar oldu, bu kadar oldu diye sevinecek bir durum değil bu. Çünkü maaşınız arttıkça ekmek, su, internet, doğalgaz, ev kirası, araba parası, benzin her şeye zam geleceği için bu bir enflasyon yaratır. Yani maaşım 100 bin lira, 200 bin lira, 300 bin lira diye sevinecek bir durum değil bu aslında. Maaşların artması çok da iyi bir şey değil çünkü enflasyon da artıyor öyle olunca. Merve demiş ki hocam demiş 5 tane tercih hakkının hepsini yazmazsak sıkıntı olur mu demiş. Ben 2 tane hastane yazdım sadece demiş. Hiçbir sıkıntı olmaz. Kamu atamaları için sormuş Merve bunu. Hiçbir sıkıntı olmaz. İnanç'ın yorumları var. İnanç çok teşekkür ederim. Dileklerini, başarılar temennilerini ileten arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Geçiyorum. Var mı başka soru? Siz de böyle çok yayında da bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Zaten her yayın boyunca videoya yorum yapan, güzel dileklerini ileten, işte efendim yorumlarını ileten arkadaşlara zaman zaman fırsat buldukça teşekkürlerimizi iletiyoruz. Şöyle artık kanalımız o kadar büyüdü ki yani bu yorumlara yetişmek, hani yorumların hepsini tek tek teşekkür etmek veyahut altına güzel dilek yazmak imkansız oluyor. Ancak soruları aralarından seçip cevaplayabiliyoruz. Şuradan canlı yayına tekrar dönelim.
Hocam devlet hastanesinde 30 günlük staj yaptım. Maaşımı iki parçada mı ödüyorlar? Evet Yiğit. Evet, bizim hastanemizde öyle oldu. Teknikerlik okuyan, eczane hizmetleri okuyan ve eczacılık fakültesi okuyan, işte 3 tane eczacılık fakültesi okuyan arkadaşımız, bir tane de teknikerlik okuyan arkadaşımız geldi, staj yaptı bizim hastanemizde. Onların bu staj paraları iki parçada yattı. Evet arkadaşlar. O hani 15'inden 15'ini alıyor ya memurlar maaşı. 15'inden önceki 15'inden sonraki diye de staj günlerinizin arasındaki ödemeler o şekilde farklılık şey oluyor. Yani farklılık demeyeyim de zaman anlamında bir farklılık oluyor. Bizim arkadaşlarımız da o şekilde almışlardı paralarını. Hak ettikleri parayı stajlarından. Güzel de olmuştu açıkçası. Ben ilk defa bir hani kamu eczacısında ilk defa stajyer aldık biz. Güzel oldu. Zaten hani bizim hastanemize hep geliyormuş ama ben bu hastanede bir yıldır çalışıyordum. Öbür hastanede bir stajyerimiz olmamıştı. Güzel oldu. İnşallah hep bekliyoruz. Zaten biz de hani biz işte 3 4 eczacıydık. Önce 3'e sonra 2'ye düştük ama biz hep şey alacağız arkadaşlar. <laughs> Stajyer alacağız hastanemize. Haberiniz olsun. Böyle Sinop'ta, Boyabat'ta yaşayan varsa gelebilir veya Durağan'da gelsinler, stajlarını eczanemizde yapsınlar, hastanemizde yapsınlar. Evet, var mı arkadaşlar başka sorunuz? Aşağı yukarı ben cevaplayacağım şekliyle hemen hemen birçok soruyu cevapladım. Kanalımızı takip edin, yorum yapın, eleştirin, düşüncelerinizi söyleyin, sorularınızı sorun. Ya da işte WhatsApp'ta sosyal medya hesaplarımızdan bize iletebilirsiniz. Bana gelen bir soruyu cevaplayacağım demiştim, onu unuttum. Şimdi öğrenci diyor ki abi yardımcı eczacılığımı şu an yapıyorum, kamuya atanmamda bir sıkıntı olabilir mi? Olamaz. Arkadaşlar yardımcı eczacılığınızı nerede yapıyorsanız yapın. İsterseniz yardımcı eczacılık yaptığınız eczane yardımcı eczacı çalıştırma zorunluluğu olsun veya olmasın. Hiçbir fark yok. Normalde kamu atamasına girersiniz, adınız çıkar. Mesela atıyorum 1 Ekim'de şey yapılacak, örnek veriyorum, kura çekilecek. 1 Ekim'de çekilen kuraya baktınız, isminiz çıktı. Ahmet bilmem kim. İsmin çıktı. Ondan sonra dedin ki eczacına gidip konuşuyorsun. Eczacım böyle böyle. Benim ismim kamu atamasında çıktı. Ben hani istifa etmek istiyorum yardımcı eczacılıktan diyorsun. İl sağlığa, eczacı odasına ve eczacına bir dilekçe veriyorsun. Ben ayrılmak istiyorum diye. Yani kamuya atamam çıktığından dolayı çalışmış olduğum şu şu ildeki şu şu eczanede ayrılmak istiyorum diye oradan ayrılıyorsun. Maalesef eczacı teknikeri memur maaşıyla eczacı arasında üzülerek söylüyorum bir fark yok.
Yani bu çok çok az bir fark var. Yani 2000 lirayı geçmeyen bir fark var arkadaşlar. Yani üzülerek bunu söylüyorum. Eczacılık adına, eczacılar adına teknikerle eczacı arasında maalesef çok az bir fiyat farkı, ücret, maaş farkı var. Çok özür dilerim, fiyat dedim. Maaş farkı var. Gerçi kamu memurlarının çoğu arasında hani bir doktorun maaşı farklı arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Geri kalanların hepsi aynı. Yani fizyoterapistle bir teknikerin maaşı maalesef aynı. İşte efendim bir tekniker derken hani küçümsemek anlamında değil. Hangi alanda çalışırsa çalışsın bir tekniker veya bir diyetisyenle hangi alanı fark etmeksizin bir tekniker arkadaşımızın maaşı aynı. Yani kötü bir durum tabii. Adam 4 yıl lisans okumuş. Yani atıyorum 20 binle 30 binle oraya girmiş. Hak, yani biz eczacı olarak yani 19 binle 20 binle eczacı olmuşuz. Yani 5 yıl boyunca para harcamışsın. Ama ki adam belki 2 yılı bitirir bitirmez atanıyor. Bir de 3 yıl senden fazla öyle maaş alıyor. Zaten o 3 yıldaki senden önce aldığı maaş var ya mesela bir 30 yıllık memuriyette anca fark o aylık aldığın o 3 bin lirayla 2 bin lirayla ya da 1000 lirayla anca kapanır zaten. 100 ayda, 10 yılda, 15 yılda o maaş farkı anca kapanır arkadaşlar zaten. Kötü tabii ki. Bir kariyer mesleği olarak görmek istemiyor gençler artık. Bir doktorun maaşı farklı, uzman doktorun, onlar ikisi kamu eczacısının 2 katı. Uzman doktorunki kamu eczacısının 3 katı. Böyle maaşlar onların ikisi. Geri kalan eczacı ile tekniker aynı maaş. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince tüm yorumlarınıza teşekkür koydum, kalp koydum. Yayın linkini paylaştım. Varsa sizin sorunuz, görüşünüz, eleştiriniz, artık yayının işi sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Yayını da kapatacağım. Teşekkür ederim. İlk başlarda çok daha az kişi katılıyordu. Böyle bir kişiye, iki kişiye anlatıyordum. Ama son zamanlarda tabii abone sayısı arttıkça, biraz daha süreçler hızlandıkça katılımcı sayımız da çok oluyor. Bu yayınların özelliği aniden olması arkadaşlar. Abi bunları niye duyurmuyorsun, bizden habersiz oluyor gibi diye kızmayın bana. Bu yayınların özelliği böyle aniden yapacağız. 10 dakikada, 15 dakikada, biraz da zaten 1.30'da falan izlersiniz. Aralarda boş da yapıyorum. Oralarda atlarsınız. Hemen 10 dakikada tüketilecek, sorularınıza cevap bulacağınız bir canlı yayın oluyor. Hani bu videoyu video şeklinde yapsak yani editleyeceksin, videoyu çekeceksin, efendim aman hatalı konuşmuşum onu düzelteyim diyeceksin. Ama canlı yayında böyle daha gayet relax, hem de etkileşim de oluyor. Boş vakti olup sadece canlı yayında gelen arkadaşlarımızın sorularını da cevaplamış oluyoruz. Bu da faydalı oluyor diyebilirim. Herhalde canlı yayında bir başka soru yok arkadaşlar. Yavaş yavaş o zaman Canlı yayınımızı kapatabiliriz. En son bir şöyle bir şeye bakıyorum bir yandan da. YouTube arka plana. Bu arada yeni varyant çıktı. Eris varyantı diye bir varyant var. Arkadaşlardan da böyle yorumlarda bakıyorum. Okullar iptal olur mu, yeter olmasın gibisinden konuşuyorlar. Umarım herhangi bir uzatma, artık daha geri çekme veyahut bir iptal olma durumu olmaz. Hem bu eczacılar için de çok zor bir durum oluyor. Yani sadece öğrenciler için değil, eczacı için de biraz zor bir durum oluyor. Onun için umuyorum ki bir sorun, bir sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar. Yeterince sorunuz var mıdır diye bekledim. Lafı yeterince eveledim, geveledim. Çok da uzatmanın bir anlamı yok. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Soru, görüş, fikirlerinizle, eleştirilerinizle yayında benimle birlikte olduğunuz için, değerli vaktinizi harcadığınız için. Yine gelecekte eczacılıkla alakalı olarak, okullarla alakalı olarak, meslekle alakalı olarak soru, görüş, eleştiri ve fikirleriniz olursa bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizlere iletebilirsiniz. Zara öyle bir soru sordun ki Zara İmir böyle <clears throat> saatlerce anlatılacak bir şey diyormuş. Şimdi şöyle, artık her sene arkadaşlar 5000'in üzerinde eczacı mezun olacak. Kamu alımları senelik ortalama bu 5000 kişiye ki öncelerden de birikecek. Artık yani şöyle söyleyeyim, eğer şu an birinci sınıfsanız, ikinci sınıfsanız, üçüncü sınıfsanız, dördüncü sınıfsanız arkadaşlar şuna alışın. Her sene sizin girdiğiniz sene sizle birlikte arkadaşlar kuraya 10.000 kişi, 10.000 tane eczacı sizinle birlikte kamu eczacıları atama kurasına girecek. Hani bu artık malumun ilanı olan bir durum. Çünkü her sene fazla fazla mezun oluyor. Ve artık eczane açılamıyor biliyorsunuz. Çok zor imkanlarda açıyorsunuz. Ha, açılır mı? Yine açılır. Bir şekilde yine açılır. Ama eskisi kadar kolay, zahmetsiz ve aranılan ve istenilen bir şey değil bu durum. O yüzden kamu atamalarını düşünüyorsunuz. Ortalama senelik arkadaşlar 500 ila 750 arasında eczacı atanıyor kamuya. Tabii ki bu değişiyor. Belli bir sene olur ki bu da atıyorum 1500 kişi atanır. Keşke atansa. Belli bir sene olur ki işte efendim 250 kişi atanır. Ama ortalama 500 ila 750 kişi kesinlikle atanıyor. Hocam demiş TİTCK'da çalışan bir eczacıyı konuk alsanız diye. Konuk aldık zaten daha önce Ahmet. Yine alalım. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Ahmet eski bir videomuz var ama yeni bir TİTCK'dan bir eczacıyı konuk alalım tabii ki siz istiyorsanız.
Ha evet, zaten yazmışsın Ahmet. Hocam bir video var ama güncel bir yayın olsa çok güzel olur diye. Ahmet bunu yapalım. Doğru söylüyorsun. Bayağı oldu. ÇK'daki bir eczacıyı alalım. Jürgen Çeçu diye mi okunuyor artık nasıl? Hocam sizin son videonuzda 26-27 bin bandında söylediğiniz maaş olayını net maaş mıydı? Ya şu an kamudaki kamu eczacıları, ben devlet hastanesini söyleyeyim, 32 bin lira net maaş. Teşvik, prim, nöbetler haricinde arkadaşlar 32 bin lira. Şu an çıplak maaş diyelim. Hadi biraz da sokak ağzıyla 32 bin lira. Nöbetsiz. Kamu hastanelerindeki maaş. Bu kadar paraya odaklanmayın arkadaşlar. Bu sizin zamanınızda, siz başladığınız zaman bu para değişecek. Bugün bu paranın miktarının sizin için hiçbir önemi yok. Sizin odaklanmanız gereken nokta kariyeriniz şu an. Şu an bu paranın hiçbir önemi yok ki. Bir sene sonra bu 45 bin lira olacak ama enflasyon çıkacak. Yani veya düşecek. Bilmiyorum yani. Enflasyonun durumuna göre, ülkenin içerisinde bulunduğu sosyoekonomik duruma göre önemli olan. Hani şu an burada ben size isterseniz 100 bin lira maaş alayım diyeyim ama bir eczacılık fakültesi 1. 2. 3. 4. sınıf öğrencisinin bunun bir önemi yok ki. 5. sınıf öğrencisi için biraz önemi olabilir. Hani adam bu sene mezun oluyor, seneye atamaya girecek ama senin daha mezun olup atamaya girmen en az 2 sene, 2,5 sene. O yüzden hani bunun bir önemi yok. Yani hemen mezun olur olmaz atamanın açılacağı da belli değil. O yüzden şu an bu maaşların sizin için reel bir karşılığı yok yani. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yaklaşık 26-27 dakikada olmuş. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınıza ulaştırmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu işleri tamamen gönüllülük esaslı yapıyoruz. Amacımız daha çok eczacıya ulaşmak, daha çok çalışma arkadaşımıza, öğrenci arkadaşımıza ulaşmak. Her zaman sorularınızı, fikirlerinizi, görüşlerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.